Önümüzdeki beş senede neler beklediğini birazcık da açık inovasyonlarla beraber startuplarla bir araya gelmemizi sağlayan yapılarla görmeye de başladık. Ee, bu gerçekten bir vizyoner bakış açısı gerektiriyor. Sadece kişilerin ya da toplulukların değil, e, yapıların da vizyoner bir bakış açısının olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi böyle baktığımız zaman önümüzdeki beş sene içerisinde zaten hani keywordler çok belli. İşte A I, chatbot zaten hani ChatGPT ile beraber çok farklı bir noktadayız. E, blockchain altyapıları var, I O T'ler var, ödeme sistemleri var. Şimdi bunların hepsini bir araya koyduğumuzda önümüzdeki beş senede biz müşterilere gerçekten hayatlarının içinde onlara dokunabileceğimiz, onlara ihtiyaç duymadan bizim onlara hatırlatmalarla gidebileceğimiz, hatta onlar adına işlemleri gerçekleştirebileceğimiz bir dünya sunmak istiyoruz. Banka olarak biz kendimizi burada gerçekten, e, bir hayatın uygulaması içinde hissettiği noktada cevap verebilen bir yere konumlandırdık ve bir süper app olma yolunda da ilerliyoruz. E, ilk adımlarını bu hafta attık. Çok da heyecanlıyız. Böylece bunu da açıklama fırsatı bulduk. E, Yapı Kredi Mobil'de içerisinde Benim Dünyam alanıyla birlikte aslında evinizle ilgili, aracınızla ilgili, sürdürülebilirlik dünyalarla ilgili Step platformumuzda aslında bu uygulamalar artık yavaş yavaş yaşamaya başlıyorsunuz. Peki bu uygulamalar neden farklı? Çünkü biz aslında biraz önce söylediğimiz bu startuplara, beraber çalışma fırsatı yakaladığımız partnerlere bankanın içerisinde müşterilerimize sunarak Beyond Banking yapabilme ihtimali ve şansı sağladık. Aynı zamanda hem regülasyonların desteğiyle hem de açık inovasyonla birlikte datanın özgürleşmesi, kullanıcıların bunu kullanmak istemesiyle birlikte açık bankacılık alanlarında da yenilikler olmaya başladı ve artık bankalar, e, müşterilerine diğer bankalar aralarında finansallarını göstermesine izin veriliyor. Bunların da aslında şimdiden adımlarını atıp gelecekte neler olabilir, müşteriler başka banka hesaplarını gördüklerinde neler yapabilirler, bunlar üzerinde de çalışmalarımız var. Önümüzdeki beş senenin de bu dünyalar etrafında yine müşteriyi ortaya alıp, mobili ortaya alıp etrafında oluşacağını düşünüyoruz.